Fıtı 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 fıtı.
Salih abi.
Vay Ahmet'im, sen böyle erken kalkmazdın ya. Ben de şimdi çıkıyordum.
Ya Salih abi Allah aşkına ya. Allah aşkına girme şu eve abi ya.
Yengenle konuşuyorum lan.
Oha, oha. Adam burada uyuyor, sen onun yanında yenge.
Ya yok öyle bir şey ya. Onun uykusu çok ağır ya. Top atsan uyanmaz o.
Biz ne yaptık akşam ya?
He, heyecandan işte, heyecandan.
Heyecan.
He, izledik vallahi. Heyecan yaptınız.
Nasıl ya?
Vallahi çok alkollü gözüküyordunuz ha. Sizi seyredenlerin yarısı alkole tövbe etmiştir. İçince bizden böyle oluyoruz diye.
O zaman Feride de izledi. Kötü oldu bu ya.
Yok la, o kadar kötü değil vallahi. Çok sevimliydiniz ha. Yani sen onu bunu bırak da bu arkadaş kalkmıyor. 4 defa alarmı çaldı. Ben de buna gıcık oluyorum ya, kaldırmadım.
Alarm mı? Puh! Cemcir, Cemcir.
Bir tane kaşarlı tost abi, acıkalı olsun, bir de post.
Ne diyorsun lan?
Nakit yok ki abi, kredi kartı, kredi kartı.
Ne diyorsun lan?
Ne? Ne oluyor lan?
Lan oğlum bir şey olduğu yok. Alarmını kurmuşsun. Ne iş?
Alarm mı? He ya, senaryo girecekti. Ya oğlum niye uyandırmıyorsunuz ya? Ben yönetmeni arayacaktım ya senaryoyu okuyup. Tülay'a mı gönderdiler acaba lan?
Vallahi gençler ben size bir şey söyleyeyim mi? Dün akşamki makarayı seyreden hiçbir yönetmen size filminde iş <laughs> vermez.
O ne demek ya?
Ya öyle Sadi niyeymiş öyle yeşil yeşil?
Alo Tülay, maillerine baktın mı?
Fıtı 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 fıtı.
Ne? Kim vazgeçmiş ya? Sebep? Neyi biliyorum ben ya? Ya Tülay bırak Allah aşkına ya. Of!
Ne oldu lan?
Yönetmen benden vazgeçmiş ya. Niye abicim, niye?
Oğlum dün geceden dolayı olmasın lan.
Ne alakası var lan?
Oğlum Sadi kustu ya dün gece canlı yayında. Biz de güldük.
Ne?
Hatırlamıyor musun?
Vallahi hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yaptık oğlum işte. Hatırlıyorum ben ya.
Ya adam benim personamı kullanacaktı ya.
Arkadaşlar konuşmayayım diyorum ama. Arkadaşlar, koca koca adamlarsınız. Filmli dizili oyuncularsınız. Sizin neyinize meslek hikayeleri ya? Ya siz dertsiz başınıza niye dert alıyorsunuz? Aç mısınız, açıkta mısınız? Gelin buyurun otoparkı beraber işletelim. Ya böyle şeyler yapmayın. Kendi projenizi bekleyin. Kendi sanat filminizi bekleyin. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Çok gerildim la.
Gidelim abi, basalım istifayı.
Öyle mi yapsak Ahmet?
Kariyerimizi bitirecek bu iş bizim.
Bu işte bir doğruluk payı var.
Ya gençler bir taraftan diyorum böyle fevri davranmayalım ama işte bizdeki bu şans olduğu sürece var ya Rambo biter, Rocky başlar anasını satayım. Ondan sonra haşık to the blackboard. Siz varsanız ben de varım lan. Üç yeminli fişek.
Üç sevdalı bulut.
Üç silahşörler.
Atos!
Portos.
Aramis.
D'Artagnan.
Ne yapacağız?
Aramis vallahi yapacak bir şey yok. Aşkınla konuştum gelmeyin dedi. Bina ilaçlanıyormuş.
Atos ne ilaçlaması Allah'ını seversen ya. Gidelim basalım istifayı bak. Bu NTV olayı unutulmaz. Star kardeş kanal ya. Her hafta kanala çıkarsak bir yıl boyunca bize dalga geçerler.
Aramis, bina ilaçlanıyorsa içeri girenler kim? 3 tane intim girdi.
İlaçlama ekibidir belki Atos.
İyi de o zaman üniformaları olması gerekmiyor mu?
Atos doğru söylüyor Aramis.
Portos, yapımcı içeride mi acaba ha? İlaçlı oğlum, ölmesinler.
Abi ne ilaçlaması ya? Gidelim basalım istifa yapımcının suratına. Zaten hiç sevmiyorum hımbıl herifi, böyle gırtlağını sıkalım onu.
Aynen Johnny Wayne.
Ne diyorsunuz lan?
Doğru söylüyorsun. Gaza geldik gaza. Gidelim bakalım ne olmuş ne bitmiş.
Hadi.
Hop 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 hop.
Arkadaşım bir dakika, ne yapıyorsun ya?
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Sen ilk önce kendine yardımcı ol aslanım. Tipe bak, göbeği möbeği salmışsın. Bütün binayı temsil ediyorsun. Biraz bakın kendinize be.
Yalnız ben sizi binaya alamıyorum.
Ne? Sen bizi binaya ne yapamıyorsun?
Alamıyorum.
Koçum, sen beni tanımadın galiba.
Sadi bir çekil Allah'ını seversen ya. Sen bizi tanımadın galiba ya, bak.
Tanımaz mıyım Gazi Bey? Severek izledik. De içeri alamıyorum.
Niye alamıyorsun ya? Niye alamıyorsun?
Ne oldu? İlaçlama devam mı ediyor?
Ne ilaçlaması?
Ya Aşkın Hanım börtü böcek ilaçlayacağız demişti.
Bana ilaçlama denmedi. Karıştırdılar herhalde.
Sana ne dediler?
Doğalgaz kaçağı var dediler. Sokmayın kimseyi binaya dediler.
Doğalgaz mı?
Evet öyle dediler.
Allah Allah, ilaçlama yaparken bir yerleri mi kırdılar acaba?
Ben en iyisi yukarı bir sorayım. Son durumu yani.
Hadi bir sor koçum, hadi. Koş.
Gençler. Aga, bu işte bir bit yeniği var.
Doğru söylüyorsun. Bir gün içinde bu kadar talihsizlik fazla.
Ne diyorsunuz yani?
Geldiniz mi?
Geldik. Gelmese miydik?
Aşkın Hanım, o elinizdeki ne?
Helva yaptırdı Vedat. Gelenlere dağıtıyoruz.
Neden?
Annesi vefat etti.
Hadi ya.
Ne zaman?
Ne zaman? Dün gece 3'te. Neyse buralar karışık şimdi. Alın helva yiyin. Sevaptır. Hadi gidin. Ararım ben sizi.
Ben bunu yemem.
Ne diyorsun lan?
Ben bunu yemem.
Aga ben de yemem.
Ben de yemem. Herif sabahın köründe mesaj attı. Börekçide süper kızlar düşürdüm abi diye.
Gençler o zaman gidiyoruz, istifamızı basıyoruz.
Yakala abi.
Nerede lan Hakkı? Abi vallahi ben bir şey bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Niye bu kadar korktu bu ya? Ha, gazdan falan mı etkilendi?
Ya ben nereden bileyim adamın prens olduğunu? <laughs> Siz içeri geçin. Geldiniz mi? Ahmet Kural, Murat Cemcir, Sadi Celil Cengiz. Peh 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 peh. Buyurun çocuklar, dinliyorum.
Oh. Ölmüşlerin canına değsin. Şimdi buraya gelme sebebimiz belli. Gerçi arkadaşlar buradayken konuyu açmak istemezdim ama...
Arkadaşlar direkt konunun içindeler. Balıklama, yani olduğunca.
Öyle mi?
Öyle canım. Şimdi Ahmetciğim, Aşkın Hanım size ileride gerekli açıklamaları yapar. Duyduğuma göre Aşkın Hanım'la bir iletişim sorunu yaşıyor musunuz? Ha Murat? Aşkın'la eskisi gibi iletişemiyor musunuz? Nedir? Hı?
Doğrudur. Kendisiyle iletişmek biraz zor.
Murat Bey, konuyu kişiselleştirmesek olan olmuş diyelim.
Olanla ölmüşe çare bulunmaz. Öyle değil mi Sadi?
Güzel söylediniz. Olmuş ölmüşe çare yok. Biz de bu vesileyle meslek hikayeleri ekibi olarak Vedat kardeşimizin annesine haktan rahmet, yakınlarına da sabır diliyoruz.
Annem! Ay ne iyi ettiniz de geldiniz tam zamanında.
Bu meseleye daha sonra geri döneceğiz Aşkın Hanım. Arkadaşlar, ilk önce sizi tanıştırayım. Bu genç arkadaşlar, Şehremini Yüksek Sanat Konservatuarı Tiyatro Oyunculuk Anabilim Dalı'nı ek kontenjandan kazanıp sıra bekleyen arkadaşlar. Sizin kadar olmasa da gelecek vadeden genç körpe yetenekler.
Öyle mi körpecik gençler? Yolunuz açık olsun.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız tabii abi, hazırız.
Ve motor!
Meslek!
Hikayeleri! Meslek hikayeleri!
Meslek hikayeleri.
Bravo! Bravo! Bundan sonra arkadaşlarla yolumuza devam etmeyi düşünüyoruz.
Güzel güzel. Gençlere destek vermeniz güzel.
Hı hı.
Ama herhangi bir dargınlık olmaması bizim için çok önemli. Konuşarak her şeyi halledebilmeliyiz.
Biz de öyle düşünüyoruz. Yani sonuçta aynı sektördeyiz. Meslektaşlarımız kardeşlerimizdir.
Tabii tabii. Dargınlık olmasın ya.
Peki o zaman dargınlık yok. Teşekkürler gani gani.
Tabii tabii.
O zaman adını koyalım artık. Bir ritüel yerine gelsin ve bitsin.
İşte biz de tam o noktada.
Murat Bey, Ahmet Bey, Sadiciğim artık sizinle çalışamayacağız.
İşinize bir çırpıda son verildi. Yolumuza genç, yetenekli arkadaşlarla devam edeceğiz.
Mes.
Hikayeleri, meslek hikayeleri.
Meslek hikayeleri. Güzel, kavradınız. Ama geç kaldınız.
Kaçıncı oldu ki bölüm?
Kaçıncı oldu ki bölüm? Yine yayınlanmadı Ahmet Bey. Rambo 4'ü yayınladı kanal. Totalde ilk 30'a girdiler. Biz ilk 1000'e bile giremedik. Niye? Çünkü yayınlanmadık. Neden? Çünkü sizin dün akşamki şovunuzdan. Ne gelmiş? Artık radikal kararlar alma vakti gelmiş.
Dünyada dert çok, ömür kısa. Hayatta zevk yok, aşk olmasa. Param yok, pulum yok, malım mülküm olmasın ziyanı yok. Aşk dolu şu kalbim, işte budur bütün servetim.
Bu neydi lan?
Abi dedim size, yok bende yani. Olsa dükkan sizin.
Kardeşim bozma moralini. Hadi gidelim hadi.
Nereye gidiyoruz abi?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Hadi gidelim. Kalk.
Bu neydi lan?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.